Yapamadım, yapamadım. Bizde pek samimiyeti yok yani hocam. İşte bu be. Olamaz, olamaz. Selamlar YouTube, selamlar dostlar, selamlar arkadaşlar. Heavy Rain üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, en son Johnny'nin annesini pataklayan adamı etkisiz hale getirmiştik. Ve Ethan'a bir şeyler olmuştu. Şimdi bir cinayet mahalline geldik. Evet, bayağı yağmur yağıyor. Şimdi gelelim bakalım. Arkadaşlar kim? Bunlar gazeteci falan herhalde.
Please step back.
Evet. F B I'den Norman Jayden.
Yeah. Yeah.
Rozetimiz olmaz olur mu ya? F B I'den izliyoruz kardeşim.
Check. Pass. I'm looking for Lieutenant Blake. Teğmen. I saw him alive earlier. He's here somewhere. Thanks.
Teğmen Blake. Hop, şuradan şöyle bir geçelim. Ee, şuraya gitmiyor bu. Heh. Oo, özel gözlüğümüzü taktık. Eldivenimizi taktık.
Who do you remember?
Norman Jayden. Öteki tamamdır. Eldivenimizde özel özellikleri var. Evet, kaydımızı yaptık da gözlüklerimizi tekrar takalım ya. Bu gözlük iyi ya. Gözlükle dolaşalım. Oo. Ayak izlerini çıkardık ortaya.
I'm looking for Lieutenant Carter Blake.
Teğmen Blake siz misiniz bayım? Hmm.
Thanks.
Şuradaki arkadaşmış Teğmen Blake. Oo.
I'm looking for Lieutenant Carter Blake.
Tamam tamam. Gidiyorum. Sakin.
Thanks.
Teğmen Blade Blake. Geliyorum yanına dostum. Tabii ki her yerde ayak izi var ama bizim elemanların ayak izleri var.
Lieutenant Blake? I'm Agent Robert Jay from the F B I.
Evet, Blake siz misin?
You by your office
Klasik Amerikalı lafı.
Tell that asshole to bulldozer and stop find it. I can't hear myself think. Right away, Lieutenant. Well, J? So, what happened?
Some guy taking his dog for a piss found the body about six o'clock this morning. I don't know much more right now.
Evet.
Based on what we've seen, looks like he wasn't the dog dead.
Ya neymiş bu origami katili?
Has the time of death been established?
Based on the rigor mortis, must be less than six hours. We should know more once the coroner has had a look. Any news on the coroner? He's on his way, Lieutenant.
Gel bakalım atletik uzmanı.
Wait for an hour, for fuck's sake!
Neredesin ya?
Any witnesses?
None yet. Given the neighborhood, I'd be surprised if anybody saw anything.
There are a lot of people on the crime scene. Aren't you afraid your men might destroy some clues?
Don't find the clues.
Ya nasıl yani, bu kadar adam ne kanıtı bulacak Allah aşkına, zaten donmuşlar. Baksana her yeri şey yapmışlar.
No, no, of course not. That's not what I meant.
Tony, I don't want to see a single shit-stirring journalist in my office. Got it?
Yes, Lieutenant.
İnternet.
Has the body been identified?
No, not yet. We should know more later today.
Cesedin kimliği de henüz tespit edilmiş. Siz neye çalışıyorsunuz arkadaşım ya?
The case seems to be attracting the attention of the media.
Allah Allah.
Really vulture.
Those guys are killing bullets pretty soon. Some investigation.
Çok acımasızsın yani. Çok sert laf ediyorsun dostum.
I'm a little busy here. Why don't we discuss all this a little later? Back to the office.
No problem. I understand.
Okey.
Mind if I help you out?
Be my guest.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Hey, Jake. Hey?
Tamam ahbap. Sıkıntı yok. Bir şey bulursak seni haberdar edeceğiz derken bir dakika. Bir dakika. Burada bir şey bulduk.
Sam Found someone in the basement.
Hmm. Şu karşı tarafa bir gidelim. Şurada da bir numune var. Nasıl da yağmur yağıyor ya.
Some orchid pollen. The concentration of pollen in the air is quickly decreasing because of the rain, but it gets higher in the direction of the body.
Vay be. Ne gözlükmüş bu böyle ya. Şurada bir şey var. Bir de şuna bakalım.
Carried County, sample of no interest. Comes will have a policeman present on the way.
Ya nerede polis memuru var onun?
Carried County.
Sırt üstü yatıyor.
No visible sign of violence.
Şiddet yok. Bir dakika bir dakika yapamadım. Tekrar gireceğim. Yapamadım yapamadım. Aha.
Superficial wound on the right thigh. Blood analysis suggests it could be post-mortem.
Evet. Kan şekeri falan hepsi yazıyor.
Probably a sketch of the the body was
Vallahi bu gözlük çok iyiymiş ha.
Blood report indicates an advanced and long-lasting state of exhaustion. His face is covered with mud, like the others.
Yüzü çamurla kaplanmış diğer kurbanlar gibi. Evet. Hmm.
An orchid was placed on the victim's chest.
Origami orkidesi. Aha. İşte.
A small origami figure in the right hand.
Origami katilinin origami figürü.
Fingers were probably closed after the time of death.
Şöyle bir alalım bakalım ya.
Victim is General Killed missing five days ago. See reference one.
Evet, başka ipucu kalmadı burada. Şimdi maktulün üzerine örttük. Buralarda başka bir şey var mı bakalım. Siz ne boş boş dolanıyorsunuz öyle ya. Allah Allah. Şimdi kurbanın oraya da baktık. Gözlüğü çıkarabiliriz artık. Kayıt işimiz bitti. Eldivenimizi çıkardık.
The body got scratched when it was moved.
Evet.
There may be more traces of blood around here.
Evet. Kan izleri olabilir. Şimdi şu gözlüğümüzü bir tekrar takalım abi. Kan izlerine bakalım. Kan izi var mı? Ha, buna bakmıştık zaten de.
Orchid pollen, something the killer couldn't control. Can it be traced back to its source?
Tabii tabii.
There's a railroad track near where the body was left.
Demir yolu hattı var, evet.
Same as all the other victims.
Adam trenden gelip gidiyor kardeşim o zaman.
Way too many people here. They're trampling all over the crime scene. The killer must have carried the body here.
E herhalde herif.
Gotta be tracks around here somewhere. Impressive. Seems the only traces the killer left are those he intended to leave. He knew exactly what he was doing, right down to the tiniest detail.
Adam işini biliyormuş abi.
Strange character, that Blake. Didn't seem too pleased to see me.
E herhalde sen F B I'densin ya. Adam seni gördüğünü niye sevinsin bir de? Biliyorsun normal davadaki polisler, dedektifleri sevmiyor. F B I'yi sevmiyorlar yani. Kendinden üst, yüksek mertebedeki insanları sevmiyorlar abi. Kontrollerde bazen zorluk yaşayabiliyorum maalesef. Tamam. Dizimize kadar çamura battık ha. Şu Black denen herifin yanına gidelim bari. Tabii marşa bastık. Yürüyoruz. Elimizden geldiği kadar ufak tefek delilleri inceledik. Abi bu yarasa ya.
Bat.
E, tilki.
Fox.
Yengeç.
Crab.
Ölüm abi, Azrail var.
Death.
Oo. Sisteme bak abim yani.
I have the results of your M R I scans. Everything seems to be normal. There is no physical damage from the accident.
Hı.
However, I am worried about your psychological condition.
Ne olmuş abi bizim psikolojik durumumuza?
I know it's not easy, but you've got to start over.
Devam ediyoruz zaten.
You're not responsible for what happened.
It's my fault Jason is dead.
Evet, bizim suçumuz.
He'd still be alive if I didn't hang out for him.
It was an accident. Accidents happen every day. You can't blame yourself forever for your son's death.
Suçluyorum işte, ne yapayım, elimde değil.
How is Sean?
He's a very solitary kid, you know, very focused within himself.
Mesafeli. Maalesef mesafeli.
He's really close to his mother.
Bizde pek samimiyeti yok yani hocam.
And what about you, Ethan? What do you feel?
Ben ne hissediyorum?
I feel sort of anesthetized, as if none of this was real.
İşsizlik yani.
Sometimes I tell myself this whole thing is just a nightmare and that I'll wake up at any moment.
Is there something else you wanted to tell me, Ethan?
I sometimes have these blackouts,
Ne yaptım bilmiyorum.
times when
Evet. Ya dürüst olacaksın abi. O kadar para veriyoruz, geliyoruz yani.
what I'm doing. I recover consciousness sometime later, but I'm someplace else.
Evet, oraya nasıl gittiğimi bilmiyorum.
I have no idea how I got there. Do you think this could be related to the accident?
You suffered a massive concussion and were in a coma for six months. We really don't know what effect a shock like that can have on the brain.
Ama nasıl yani? Bir şeyler yap doktor.
That's the end of this session. Uh, we'll continue this conversation later.
Amanın hemen seansın sonuna geldik. Herkeste de bir alarm abi. Hayat kadınında alarm. Psikologda alarm.
You were lucky, Ethan. It's very rare to survive such a traumatic accident.
Atlatamadık ki zaten.
I don't exactly feel lucky, Doctor.
Tıt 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 saat ötüyor yani. Bir on dakika daha konuşsak olmaz. Allah Allah. Şu an oynayalım mı oğlum?
Aren't you gonna go play with the other kids?
Bir de başka çocuklarla oyna. Canın istemiyor. Şu anda hiçbir şey istemiyor ha.
You want to eat something?
Bir şeyler yemek ister misin dostum? Allah Allah.
What's the matter, Sean?
No, I'm all right.
Var var bir şey var da söylemiyorsun.
How did things go at school today?
I was punished because I didn't do my homework.
E sana dedik oğlum ödevini yapalım diye. Hayret bir şeysin ha.
Sorry about that. Next time, we'll really pull it together, okay?
Ah şahane.
What am I going to do to cheer him up? Saw a boomerang in his bag. He used to be pretty good with one of those.
Evet.
Maybe a ride on the merry-go-round.
Hop. Şu bumerangla oynayalım oğlum biraz.
You know how to use it?
No, not really. He never made me come back.
E nereden aldın oğlum? Hop. İşte böyle. İşte bu be. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bir daha atalım. Bak böyle atıyorsun oğlum. Bumerang gidiyor, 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 gidiyor. Hop, böyle yakalıyorsun.
Whoa, you did it, Dad!
Ne zannettin oğlum?
Do you want to give it a try?
I won't be able to do it.
Come on, we can try together.
Gel deneyelim hadi.
Now, the main thing is to get the right position at the beginning. And don't throw it straight, add a little to the right.
Böyle sağa doğru hafifçe fırlatacaksın oğlum. Aç bacağını, fırlat.
Throw it!
Fup. Hmm, geliyor, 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 geliyor. Ağzına. Vay be, helal olsun. Vallahi kafasına <laughs> vurup düşecek zannettim ama.
Good job, Sean. See? That wasn't so hard.
Çok da zor değil oğlum işte. Yaparsın ya. Hadi aslanım bir daha dene. İşte bu ya. Şöyle baba oğul güzellikle takılalım. Aferin benim aslıma. Şimdi ne yapabiliriz ona bakalım. Hadi gel. Tahterevalliye binelim.
On a seesaw in a long time.
Gel oğlum gel. İkimizin de biraz rahatlamaya ihtiyacı var Jason'dan sonra. Seni havada bir asılı bırakayım da görsen gününü.
Come on, Dad, make me fly.
Lan tahterevalliyle nasıl uçuracağız ya? İşte bu ya. Güzel müziğimiz girdi. Vay be aslan oğlum, ne güzel gülüyorsun öyle. Hop. Hop. İşte böyle. Uçuyorsun. Şimdi küt diye düşeceksin diye korkuyorum vallahi. Ah Şan. Neye binebiliriz? Ha şuna binelim bir de ya. Binebiliyor muyuz buna? Gel bakalım.
What about that merry-go-round? I bet I can push you so fast you won't be able to stay on it.
Great.
Hadi bin bakalım. Seni bir uçurayım da aklın başına gelsin. Hazır mısın? Uf, olmadı ya. Yapamadık vallahi.
Come on, Dad.
Oo. O bir şey değil de ben de uçacağım ha. Vallahi ben de uçacağım şimdi. Bizim herifin Ethan'ın tipi kaydı ha. Ah Jason, sen de olsaydın da böyle kardeşine şurada oynasaydın ya.
Whoa.
<laughs> Tabii ki dönecek.
You're astronauts, though.
Salıncağa falan binemiyor muyuz abi?
Maybe he'd like to have a turn on the swings.
Gel oğlum biraz da salıncağa binelim ya.
You want to go play on the swing? I'll push you.
Okay.
Koş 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 Sean. Heh, aslanım benim. Hop. İşte böyle. Daha yukarı, daha yukarı. Hop.
Ya yani oyunda konuşmak çok fazla insan konuşacağını, ne, ne konuşacağını bilemiyor yani açıkçası. Çünkü yaşıyorsunuz yani. Kendimi Ethan'ın yerine koyuyorum. Gerçekten çok zor bir durum. Heavy Rain'e oyun demek gerçekten zor yani.
That was cool.
Sevdim oğlum. Yani bu durumu çok sevdim. Evet, yağmur yağacak.
My car is coming.
Hadi gidelim.
I think you better go.
Okay.
Hmm, çantalarımızı alalım Shaun. Sean Kingston. Oğlum çantanı almayacak mısın? Hah, şöyle al bakalım.
You know, I didn't mean what I said before. I was just angry.
You were right to be angry.
Biliyorum.
I wasn't very nice to you either.
Sinirlenmelisin. Hadi aslanım gidelim. Uuu, yağmur da hızlandı.
Hey, Dad, can I have a ride on the carousel? Can I?
Sure. Go pick a horse and get on. I'll get a ticket.
Hadi bakalım. Ben gideyim biletini alayım oğlum.
Come on, please. That's dollar.
Al arkadaşım.
I want to get back to being the kind of father I used to be. Shaun looks happy.
Olacağız inşallah.
I wish I could see him like that more often.
Haydi atlı karınca çalış ve Shaun atlı karıncanın yağmur altında tadını çıkarıyor. Lan yine bir şeyler oldu ya. Ne oluyor? İşte. Oh! Son anda kaçtık. Oh! Allah'ım sürekli burada doğuyoruz ya. Buraya nasıl geliyoruz, nasıl ediyoruz bilmiyorum.
Evet, oyunda atraksiyon, heyecan hiç bitmiyor. Sürekli kafalarda soru işareti, hani bir dizi izlersiniz ya. Diğer bölümde ne oldu diye. Shaun neredesin Shaun? Oo, olamaz olamaz, parkta da yok. Hayır, Jason'dan sonra Shaun'u da kaybedemem. Olamaz olamaz, çantası burada. Lanet olsun ya. Koş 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 koş. Hadi Ethan, hadi Ethan. Allah'ım inşallah evdedir, İnşallah evdedir. Olamaz. Odada da yok. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Aman Allah'ım, olamaz. Ve elimizde yine o origami. Oo. Lanet olsun ya. Oyunu çok uzun zaman önce oynadığım için hatırlamıyorum buraları ve şu an çok kötü oldum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.